Dönüştürülebilir sembol pekiştireçler, herhangi bir değeri olmayan ancak başka pekiştireçlerle değiştirilerek kullanılan araçlardır. Diğer pekiştireçlerin istenilen etkiyi göstermediği durumlarda sistemli ve tutarlı bir biçimde uygulanan sembol pekiştireçler çocuğun motivasyonunu arttırır. Sayı, yıldız, kupon, jeton ve benzeri semboller kullanılır. Olumlu her davranışa sembolik bir bedel verilir. Örneğin çocuk zamanında ödevini bitirdiği zaman bir yıldız. Biriken yıldızlar önceden değeri belirlenmiş yiyecek, içecek ve nesne pekiştireçlerle değiştirilebilir. Yani belli bir jeton karşılığında diyelim. on jetona beş dakika uzaktan kumandalı araba ile oynama, yine on jetona üç dakika konsol oyunlarından birini oynama gibi. Örnekleri çocuğun ilgi ve ihtiyaçlarına göre çoğaltabiliriz. Olumsuz davranışlarında da sembolleri geri almalıyız.